Sıradaki sorumuz bir hedef tahtası ile ilgili bir soru. Hedef tahtasındaki her daire dilimi kırmızı ve beyaz olmak üzere iki bölgeden oluşmaktadır demiş. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi yapar. Buradaki tam sayıları alıyoruz direkt beyaz bölgedeki. Kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü, değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır demiş. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasındaki aynı dilimdeki farklı renkte olan bölgelerine isabet etmiştir. Şimdi bakın burada kastettiği şey şu. Yani 2'ye isabet etmişse diğer atışta nereye isabet ediyor? Yani şuradaki 9'a. Öncelikle şunu değişelim. Renk karmaşası yaşamayalım burada. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar şimdi her birisinin olamaz dediğine göre bu şıklardaki ifadeleri var mı yok mu onu görmek için buradaki ifadeleri de görmekte fayda var. Öncelikle birden başlayalım. 1'e isabet eden şey buradan bir puan alıyor arkadaşlar. Diyor ki 1 tam kare ise tam kare sayının karekökü kadar, yani 1 kadar, değilse zaten en yakın tam sayı kadar. O zaman 1 1 daha ne yapar? Şuradan alacağı puan 2 puan arkadaşlar. Geldik buna. Şimdi 2 de aldık cepte. Bir de 2 kök 2 nedir arkadaşlar? Tam kare 2 bir kök, tam kare olmadığı için kök 2 bir ifadesi kime yakın arkadaşlar? 1'e yakın. 2 1 daha ne yapar? 3 arkadaşlar. Olabilecek bir değermiş bu. Şimdi devam edelim. Buna geldik. Buradan 3 puan aldık. Kök 3. 3 bir tam kare olmadığı için kök 3 olarak kalacaktır. Ama bu kime yakın? Kök 4'e, yani 4 tam kare sayısına daha yakın olduğu için o zaman bu değer kaç olarak alır? 2 olarak alacaktır arkadaşlar. Diyor ki sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar. En yakın tam sayı kim? Kök 3'e 2 olduğu için 3 2 daha 5 arkadaşlar. Geldik buna. 4'ü buradan aldık. 4 tam kare bir sayı olduğu için 4'ün karekökü nedir? 2 olduğu için buradan da 6 puan geldi. Geldik buna arkadaşlar. 5 tam kare bir ifade değil. Kök 5 kime yakın? Yine 2 sayısına daha yakın olduğu için 2'yi de buradan yazdık. Ne oldu burası? 7. Bu da gitti mi arkadaşlar? Olamazı sorduğu için olamazı arıyoruz. 6. Kök 6 kime yakın arkadaşlar? Yine 2'ye yakın. O zaman buradan 2 puan. 6 da buradan ne yaptı arkadaşlar? 8 puan da buradan geldi. 7. Şimdi geldik 7'yi aldık cepte. Kök 7 kime yakın? Kök 9'a, yani 3'e yakın. Bu da eşittir 3 yazdık arkadaşlar. Buradan kaç puan geldi? 10 puan geldi. 8. 8 kök 8 kime yakın? Yine kök 9, yani 3'e lazım yakın arkadaşlar. Bu da ne yapar? 11. Baktığın zaman 6, 7, 8, 10, 11. 9'u atladık arkadaşlar. Cevap neymiş? 9 olma şansı yok diyoruz.